Videoya girmeden önce şöyle bir şey diyeyim. Eğer dijital çizimle alakalı kafanızda soru işaretleri varsa aşağıdaki vereceğim linkli kanala gidebilirsiniz. Kanalın sahibi Marmara Üniversitesi Grafik Tasarım bölümünde okuyor ve bu konu hakkında öğrenmek istediklerinizi ona sorabilirsiniz. Gerçekten onda çok güzel çizimleri var. Çok fazla uzatmayayım. İyi seyirler. Simcey kanalından herkese merhabalar. Ben Ceyhun.
Ben de Gülseren. <laughs> Ne diyeceksin daha? Çekme onu.
Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere kanalımızın videolarında ya ben çizmişimdir ya da Simge çizmiştir. Ama dedik ki şimdi babaannem beni çizsin. Böyle değişik bir şey.
Ama babaannesi öyle bir şey yapamaz.
Hayır, babaannemin zaten hiçbir...
Benim yerime kızımın çizmesini isterim.
Hayır, zaten babaanne sen hiç resimle alakalı bir eğitim aldın mı?
E, çizdim ama oğlum unuttum gittim resim çizmeyi.
E, e bana olsun yani.
Güzel çizemem yani.
E, burada zaten senin güzel, çok güzel bir şey yapmanı beklemiyoruz.
Hmm.
Hani bir beni çöp adam gibi çizsen bile bence en güzel resim olur.
Tamam, tamam öyleyse çizerim.
O zaman ne yapalım babaanne?
E, önce sen çiz, senin çizdiğine bakaraktan ben de çizeyim.
Ha şöyle yapalım. Ben daha demin kendimin böyle fotoğrafını çektim.
Hmm.
Sen ona bakarak çizmeye çalış.
Tamam.
O zaman çizime geçelim.
Tamam oldu. Okey.
<laughs> Okey.
Ne diyeyim?
Kapat. Babaanne hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başla.
Tamam.
Tamam, bitti mi?
Hı. Ancak bu kadar yapabildim.
Simge.
Oldu mu Simge gel. <laughs> Aya benzedi.
Sence bu Ceyhun'a benziyor mu onun düşün bir.
Ne?
Sen Ceyhun'a benziyor mu bu?
Benzemiyor ama ne yapayım, bu kadar yapabildim. <laughs> Sen kendin çiz. Bakayım nasıl olacak.
Ben kendim mi çizeyim?
Ee, sen de çiz bakayım nasıl olacak. Şu altta da sen çiz.
Tamam öyle yap.
İyi tamam o zaman.
Hadi.
Aa.
İkisi de aynı sürede, yani dört dakikada yaptı ikisi de. Ee, hangisinin daha güzel olduğunu yorumlara yazın. Bence babaannem çok çok daha güzel çizdi yani. Ceyhun'a çok fazla benzediğini görebiliyorsunuz yani. Ama Ceyhun'unki tamamen başka biri oldu yani. Tanımıyorum ben onu.
Ve evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın ama babaannem de böyle değişik bir şey yapalım dedim. E, babaanne sence video nasıldı?
Ee, güzeldi ama ben uzun zamanlardır resim çizmeyince ancak o kadar yapabildim.
Ya zaten babaannemin çok güzel bir şey yapacağını tahmin etmedik ama gene hani bence fena değildi yani. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.
İyi günler.
Tamam. <laughs>